Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Newman, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Atlas'ın A F K şeklini göstereceğim. Yani Jail A F K Atlas nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar size. Bu videoda da konuğumuz Not Back Down, yani namı diğer New Twins. Böyle zaman zaman e, sizlerle birlikte de video çekebiliriz arkadaşlar. Eğer birlikte video çekmek isteyen kişiler varsa bunu Discord'da da belirtebilirler. Discord'umuzu hala bilmiyorsanız da bu videonun altında yorum kısmında belirteceğiz. Oradan Discord'a gelebilirsiniz. Farklı farklı güzel item çekilişleri falan oluyor. Onları da kaçırmazsınız, güzel olur. Bu tür videoların da devamını istiyorsanız videoya like atıp yeni kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni dediğim kanalımız eski kanal fakat e, kullanmıyordum uzun zamandır. Yeni bir kanal açmıştım, onu kullanıyordum. Şu an ona artık eski tabiriyle hitap ediyorum. Tekrar bu kanala taşınıyoruz arkadaşlar. Diğer videoları da buraya yavaş yavaş yükleyeceğim. Ve yeni videoları da bu şekilde çekip atmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler sizleri bekliyordur. Bakalım yeni A F K Atlas Base'i nasılmış, Jail Base, Base nasılmış, hep birlikte görelim arkadaşlar. Zaten videonun kapak resminde de gördüğünüz gibi arkadaşlar ona benzeyecek. Fakat şöyle bir durum da var. Videonun kapak resminde bir nokta eksik arkadaşlar. Onu da yapım aşamasında göstereceğim. Hangi nokta eksik olduğunu ve o nokta neden önemli onu da göstereceğim. Ama önce Atlas'ı bulmak lazım. Haydi Atlas, haydi Atlas, neredesin Atlas? Bu ormanda da en sevmediğim olay bu Atlas'ı aramak arkadaşlar.
Okey.
Şuradan bir tane blue core verir misiniz zombiler? Vallahi verdiler arkadaşlar. Daha doğrusu zorla almış gibi olduk ama olsun. Bir tane de buraya atmışlar. Onu da alalım. Hemen şöyle şuradaki blue core'u da kaptık mı? Atlas'ın bu tarafta olduğuna inanmıyorum çünkü açtık. Heh. Heh. Atlas'ı buldu vallahi Twins. Şu blue core'u da kaptık mı hemen gidelim. Gidelim, o inşa, <laughs> inşa etmeden hemen yakalarsak iyi olur çünkü inşa ederse bize bırakmaz. Bu sefer size gösteremem nasıl yapıldığını. Onun için sıkıntı. Neyse şunu o inşa etsin. Çünkü ters bir yerde arkadaşlar. Ben şuralar etrafı temizleyeceğim. Yapım aşamasına geçince hemen tekrardan videoya döneceğim arkadaşlar. Buraları keseceğim. Bekletmeyeceğim yani sizi.
Onu niye öyle atladı ben onu anlamadım ya. Oysa biz barış için gelmiştik yani. Atlamaya ne gerek vardı? What the fuck? <laughs> La Smasher'a güldük, biz kendimiz öldük. Fuck you Smasher. Neyse arkadaşlar. Böyle video çekerken olur böyle şeyler diyelim. Ve o sahneyi unutalım yani, bildiğiniz unutalım. Evet, şunu inşa edecektik. Geçelim inşa etmeye. Şöyle arkadaşlar. Bütün her tarafına, tabi bu tarafa konulmadığı için o kalsın. Şöyle bu tarafı kapatabiliriz. Eğer e, bu dağ olmasaydı oraya da bir tane çatı koyacaktık. Çatılarımızı upgrade ediyoruz arkadaşlar. Sonuçta yüksek map. Özellikle siz tek girerseniz falan buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yükseltin yani bu yüklerinizi. Sonra bir seviye yapıp da demeyin ben senin videonu seyrettim, yok işte aynısını yaptım niye olmadı vesaire vesaire demeyin arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şunu da
Şöyle hemen.
şu şekilde şöyle şuraya yukarı ikişer tane build, önüne yarım bir tane şöyle tek yerini editliyoruz arkadaşlar. Şöyle yani şuraya editliyoruz, başka değil. Buraya da onu koyduk mu buraya haps yaptık arkadaşlar. Şuraya zaten bildiğiniz üzere itici koyacağız. Şuradan pat diyecek. Buraya hapsolacaklar. Ama taktik ne? Taktik önemli arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu oraya koyduk. Geldik bir tane bunu buraya koyduk. Ondan sonra ne yaptık? Özellikle buz olsun arkadaşlar. Çünkü bu donduruyor. Dondurduğu zaman da buraya vuramıyorlar arkadaşlar. Buna herhangi bir şey koyarsınız. Örnek vereyim. Buz yok dersiniz. Ee, ahşap zemin koyarsınız. Ahşap zemin yavaşlatır. Ama bunlar zaten bir yere gitmiyor. Buranın içerisinde olduğu için yavaşlatmasın arkadaşlar. Direkt dondursun. Dondurma onun için önemli yani, zemin dondurma. Evet, ondan sonra burada bittikten sonra ne yapıyoruz? Buraya bir tane itici koyuyoruz. Çünkü zıplayıp şuraya girmeleri gerekiyor arkadaşlar. Buralarda aynı şekilde upgrade edelim arkadaşlar. Yoksa bum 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 iyi olmaz yani, biliyorsunuz. Heh, şimdi normal base bu şekildeydi değil mi? Kapak resmindeki base bu. Ama en önemli kısmı şu arkadaşlar. Şuraya bir seviye odun koymanız lazım. Bak bu önemli arkadaşlar. Sebebi de şu. Zaten smasher vesaire gelmiyor. Tamam, öldürmediğiniz sürece. Ama bu alçak zombiler geldiği zaman şuraya gelip bunu kırıp şeye düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Birazdan şeyde de göstereceğim. Maçı başlatınca, oyunu başlatınca göstereceğim. Bu arada bu yeni gelen yay var arkadaşlar. Şu an elimde olan. Onu da bir videoda test edip videoyu yükleyeceğim. Takipte kalırsanız nasıl bir yay olduğunu görürsünüz. Çok güzel bir yay aslında. Hoşuma gitti. Evet, evet. Ben de base'imi şuraya bir yere koyabilirim. Tamam, buradan ben hazırım arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi T bir şeyleri koyduk buraya. Çatıları. Hepsini de aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şu da, o da ve bu. Hepsi aynı. Ama base'imizi koymadık. Unutmadan hemen şuraya base'imizi atalım. Evet. Okay, let's go, let's go. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi püf noktayı şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bayrak atabilirsiniz. Arada bir maksat güçlensin, kırılmasın kolay kolay. Şimdi bunu koymasaydım arkadaşlar, şuralara gelip duracaklardı, vuracaklardı oralara. Ama bunu koyduğum için hepsi yukarı gelecek ve çatıyı kırmaya falan çalışacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yani çatıyı kırdıkları zaman da ne olacağını yine göreceksiniz. Ha şöyle a, nadir böyle arada bir vururlar ama problem yok. Hiç panik falan yapmayın arkadaşlar. Bırakın vursunlar. Eğer base'iniz varsa zaten kıramazlar kolay kolay. Bak böyle vurduklarında da bu şekilde aşağı iniyorlar. Bir de şu yem olayı önemli arkadaşlar. Yem varsa şöyle yemle onları çekebilirsiniz. Eğer bu kırıldıktan sonra da tekrar yerine şöyle koyup onları oyalayabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli oraya vurup kıracaklar. Bak gördüğünüz gibi. Ha, böyle bir tane zombi gelir, kıramaz. Hemen ona şöyle çekersiniz arkadaşlar. Şöyle editlersiniz. Hoppa güm diye oraya gider arkadaşlar. Yani güzel bir taktik. Şöyle gelin buraya. Gel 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 gel. Vel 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 hol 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 hol. <laughs> Okey. Bu nereden geldi lan? Gel gel sen de gel. Gel gel gel. Bu şekilde arkadaşlar hepsini hapsedebilirsiniz. Ha, bu bug'a girmiş arkadaşlar. Yani damage vurmuyor. Sıkıntı yok. Böyle bir tane kaldıysa bir şey olmaz. Olay şu yani. Şu görüntü yani. Bu görüntü varsa sıkıntı yok demektir. Yani bir de görüyorsunuz haritada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi olduğu yerde. Hepsi kutusunda yani. Şu an A'dayım ben. A'da hepsi kutunun içinde. C'de de D'de de B'de de aynı şekilde arkadaşlar. Hiçbir problem yok yani. Videoyu burada keseceğim ve sonunda neler olacak bakalım hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüntü bu şekilde, gördüğünüz kırk saniye var yani problem yok. Yani şurada da burada da diğerlerine de bakalım. Hepsi aynı durumda yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen taktik bu yani. Oh my god, please. Yeah. Böyle arkadaşlar diğer yerleri de sizlere göstereyim. Aynı yani. Burada bir tane vardı zaten, o da ölmüş. Boş. Normalde boss gelmiyor arkadaşlar. Böyle sonda kendi kendine ölenler olursa böyle arada bir boss gelir, sıkıntı yok ama. Gördüğünüz gibi Bütün atlasların canı full bir şekilde dört x dört atlas görevi tamamlandı arkadaşlar. Bunun ödülü neydi? Ona da hemen lobiye dönüp bakalım. Evet arkadaşlar, kasayı açıyoruz, bakalım neler çıkıyor. yüz yetmiş sekiz tane gold, üç yüz altmış tane ki bu üç yüz altmış minimum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü biz map'i açmadık. Map'i tam açmadığımız için ve bir tane Survivor kurtarmamız gerekiyor. Survivor'ı da kurtarmadık arkadaşlar. Bundan dolayı minimum ödülü verdi üç yüz altmış. Survivor kurtarıp map'i açsaydık minimum dört yüz verecekti. Kritik verdiği zaman da beş yüz falan veriyordu arkadaşlar bu map'te. Yani tavsiye ederim eğer farm yapan kişilerseniz. Bunu da geç zaten. Ahşap zemin kazıklar. Sizler de bu şekilde farm yapmak isterken veyahut, e, normal oyunlarda, görevlerde vesaire bu taktiği kullanarak kendinizi yormadan, sıkmadan, çok fazla enerji sarf etmeden bu şekilde A F K bir base yaparak, jail base yaparak tamamlayabilirsiniz görevinizi. Kısaca şöyle bir kahramanlarını da göstereyim arkadaşlar sizlere. Çok bir fark yok zaten diğer jail build'lerden bir fark olmadığı için hemen hemen ekip aynı şekilde. Avantaj takımını sadece geri dönüştürme yaptım. Sebebi şu: harcadığınız malzemeyi sadece geri size veriyor. Uzun süre farm yapan kişiler bilir. Malzeme hızlı tükenir. Tükenmesin diye de bu taktik önemli arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Yani fazladan tuzak dayanıklılığı veriyor. yüzde on yedi nokta beş. Mega merkez kail zaten biliyorsunuz. Bu da hızlı onarım. Ee, build'ler onarım aşamasındayken yüzde on hızını arttırıyor. Merkez kail zaten biliyorsunuz. Build'in canını arttırıyor. Bu da, e, güçlü iletim vesaire vesaire arkadaşlar. Şu da buzlu şato, yani yakın dövüşleri donduruyor. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Kahramanım da bu şey, bu arada şekildi yani. Onu da söyleyeyim. Söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Şöyle. Yani güzel bir hero ile güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer, e, beğenmişseniz, umduğum gibi olmuşsa videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemek istiyorsanız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.